Yunan mitolojisindeki 9 müzden, periden diyelim kabaca, bir tanesi bu göç işlerine bakandır. Dolayısıyla hani rasathane olması nedeniyle de ona bu isim verilmiş. Can we turn left from here?
Left is not possible. Where must
Go and come back again.
Right, left, Right, left, and go around another bridge.
Ah, right, I understand.
Come back.
Oh, very nice. Good. Okay, good. Şimdi buraları sur dışıydı. Dolayısıyla hani şeylerdi, araziler falandı buraları. Sur dışında ilk 500 metreye hiç kimse ağaç bile dikmez. Her zaman orası boş tutulur mutlaka. Hatta bir ara Belgrad'da lokal rehberlerden birinin şey dediğini duydum da, Osmanlı hiç ilgilenmemiş, buraya park yapmamış, ağaç yapmamış. Oysa biz ne güzel bir park yaptık falan diye. Yani sur vardı orada. Yani surun çevresine ağaç konur mu? Düşmana saklanacak yer vermiş oluyorsunuz o zaman yani. Onun için buraları boş arazilerle en azından 500 metre kadar.